Tam anlamıyla dağ başına dünyanın en yüksek köprüsü yapıldı. Öylesine ki on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nden neredeyse on kat daha yüksek. İşte akıllara durgunluk veren mühendislik harikası.
İşte dünyanın en yüksek asma köprüsü. iki yüz katlı bir bina kadar yukarıda. İnsanın bakarken bile başı dönüyor. Çin'de inşa edilen köprünün adı Beipanjiang. İlk bakışta on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'ne benziyor ancak aralarında boyutları gibi devasa farklar var. Biri iki kıtayı birbirine bağlarken diğeri neredeyse ücra bir bölgede. İstanbul'daki köprü deniz seviyesinden altmış dört metre yüksekte. Çin'deki ise yarım kilometreden fazla, beş yüz yetmiş metre. Ancak Şehitler Köprüsü rekortmen köprüden iki yüz on dokuz metre daha uzun. Çin'deki vadiyi birleştiren ve iki dağ arasında başlayan inşaatta mühendislerin en fazla beş milimetre hata payı vardı. O kadarını bile yapmadan köprü bitirildi. Tam yüz elli milyon dolara mal olan dünyanın en yüksek asma köprüsü törenle hizmete açıldı.